Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit ve şimdi sizlere YouTube'da nasıl kolayca 1000 abone yapabileceğinizi göstereceğim. Bu video fikrini bana bir arkadaşımız verdi. Arkadaşımızın yorumunu şu anda ekranda görüyorsunuz. Sizin de video fikirlerinizi çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak açıklama kısmındaki siteye giriyoruz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar gördüğümüz gibi bir kısım karşılıyor. Sistemin amacı karşılıklı abone olarak puan kasmak arkadaşlar. Bu puanlarla da siz kendi YouTube kanalınızı ekleyebiliyorsunuz. Tabii ki sadece YouTube yok, Instagram da var, Facebook da var, diğer sosyal medya platformları da var. Ayrıca YouTube'da da sadece abone yok arkadaşlar. Videonuzu izletebiliyorsunuz, videonuzu beğendirebiliyorsunuz, videonuza yorum attırabiliyorsunuz. Bu şekilde hizmetler var. İlk olarak kayıt ol butonuna tıklayıp kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Benim zaten bir hesabım var. Ben ona giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Şurada zaten ilk başta uyarı çıkıyor. Discord sunucumuz. Discord sunucumuza katılmak için tıkla. Buraya tıklayarak arkadaşlar Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Discord'da da sizin gibi abone kasmak isteyen arkadaşlar bulabilirsiniz ve karşılıklı abone kasabilirsiniz. Birbirinize destek çıkabilirsiniz. Şimdi burada görüyorsunuz sağ kısımda başkalarına abone olarak puan kasabiliyorsunuz. Bundan önce size bir sistemden bahsedeceğim. Görevler kısmı var. En kolay puan kazanabileceğiniz yer burası. Eğer buradaki görevi yaparsanız 3000 coin kazanıyorsunuz. Bu coinlerle de kendi kanalınıza hizmet yaptırıyorsunuz. Görevler bitti. Başka nasıl coin kazanabilirsiniz? Az önce dediğim gibi buradaki başkalarına kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Mesela YouTube beğeniye girelim. Buraya kullanıcı adınızı girmeniz gerekiyor. Ben şimdi videoda olduğum için arkadaşlar hızlı bir şekilde göstermek adına başka şeyler göstereyim size. Evet, YouTube video izleme. Burada başkalarının videolarını izleyerek coin kazanıyorsunuz. Mesela video izleye bastınız arkadaşlar. Bu videoyu açıyorsunuz. Burada oynuyor. 90 saniye içinde bu videoyu izlediğiniz takdirde 90 saniye boyunca size coin'i veriyor arkadaşlar. Bu coin'leri bu şekilde kasıyorsunuz. Diğer sosyal medya platformları da var dediğim gibi, buralardan da coin kasabilirsiniz. Bir de trafik kas sistemi var. Buradan arkadaşlar eğer birileri sitesini eklediyse butona basıyorsunuz. Arka planda siteler dönüyor. Neden şu anda böyle bir uyarı veriyor? Çünkü sistem daha yeni olduğu için fazla bir üye yok arkadaşlar ve ben de bunu tanıtıyorum ki üye çoğalsın, birbirimize destek çıkalım bu sayede. Eğer diyorsanız ki ben coin kasmakla uğraşmıyorum, direkt olarak coin satın almak istiyorum. Coin de satın alabilirsiniz tabii ki de. Bakiye ekle diyoruz. Ödeme bildirimi yapabilirsiniz. Papara numarasını buraya yazmışız arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de VIP üyelik var. Bu da dediğimiz gibi isteyen olursa eğer 10 TL karşılığında 10 gün 10 TL boyunca diğerlerinde katları olarak artmakta. Diğerlerine nazaran daha fazla kazanabilirsiniz. Tabii ki de ücretsiz bir şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir VIP üyelik almaya zorlamıyoruz. Eğer hani bütçeniz varsa, bütçe ayırmak istiyorsanız, kanalınız için yatırım yapmak istiyorsanız bu şekilde yatırımlar yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sorununuz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Soru sorduğunuz takdirde yanıtlamaya çalışacağım. Bu arada kupon kodunu da açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Bu kupon kodunu girerek 1000 coin kazanabilirsiniz siz de. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.